Efendim bu defa bir teşekkür ve çok önemli bir bilgilendirme videosu yayınlamak istiyorum. E, biliyorsunuz sizlerin otel seçimimize katkı sağlamak amacıyla bizzat otellere giderek çektiğimiz videoları filtresiz ve gerçek haliyle yayınlamaya devam ediyoruz. Ve bu videoları izleyerek otellerine karar veren, daha sonrasında Tatilyum ekibimizi arayarak rezervasyon yaptıran misafirlerimize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle buradaki ekibimiz adına bu takdir hakkını bizden yana kullandığınız için sizlere sonsuz defa teşekkür ederiz efendim. Bunun dışında çok önemli bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Tabii bizim videolarımız e, çekim sırasında olabildiği kadar bir yetkili eşliğinde, otelde ilgili birimin sorumlusu eşliğinde anlattığımız bilgileri teyit ederek, genel konsepti yazılı olarak teyit ederek sizlere sunum şeklinde gerçekleşiyor. Yani biz videolarımızı misafirlerimizin tabii beklentilerine göre, aile yapılarına göre, bütçelerine göre farklılaşacak şekilde de çeşitlendirmeye çalışıyoruz ve elimizden geldiği kadar sorunsuz otellere yönlenmeye çalışıyoruz. Ancak bu sayfalarımızdaki her otel herkes için uygundur anlamına gelmiyor. Ersin Tekin bir oteli paylaştığında siz çok üst segmentte tatil yapan alışık misafirseniz, eğer bir fiyat performans oteli paylaştığında ona gidiyorsanız bunu sizin değerlendirmeniz lazım. Ben otelleri olabilecek maksimum nezaket diliyle sahip olduğu özellikleri net olarak göstererek size sunuyorum. Samimiyetle söylüyorum ki hiçbir şey değiştirmeye çalışmıyorum. Orada ne görüyorsak onu paylaşıyoruz. Ancak bütün bunlarla beraber otelin kendi operasyonel e, aktiviteleri içerisinde olabilecek aksaklıkları benim öngörmem mümkün değil. Yani e, siz barda sipariş verdiğinizde biranızın istediğiniz gibi gelmemesi, denizin dalgalı olması, yemekler lezzetsiz diye yorumlar geliyor. Bunu benim bilebilmem imkansız. Hangi otelde hangi bir yemeği tek tek deneyimleyebilirim ya da bunu kime göre değerlendireceğiz? Ya iki kişi yemek yerken bile birisi ben çok beğendim, öbürü ben hiç beğenmedim diyebiliyor. Bu anlamda sadece şunu söyleyebilirim. Çektiğim bütün görüntüler, hele hele son dönemlerde oteldeki yetkili arkadaşları uyarıyorum. Lütfen diyorum, olmayan hiçbir şeyi göstermeyin. Vermediğiniz hiçbir şeyi göstermeyin. Bu anlamdaki samimiyetime inanmanızı rica ediyorum. Ve sunumlarımı ben bu doğrultuda, bu e, düsturu baz alarak yapıyorum. Dolayısıyla eğer çektiğimiz görüntüde olmayan bir şey varsa beni uyarabilirsiniz tabii ki. Ersin bu barda şişe bira var dedin ama şişe bira vermiyorlar diyebilirsiniz. Ben hemen oteli uyarırım. Bakın derim, siz bana şişe bira veriyor dediniz, veriliyor dediniz ama şu anda verilmediğini öğrendim. Lütfen teyit edin konuyu diye ve size geri dönüş yaparız da. Ancak deniz dalgalı diye ya da ne bileyim o anda bir e, personelle bir sıkıntı yaşanabiliyor, bir şey olabiliyor. Hani kişisel bazı durumlar ortaya çıkabiliyor. Hani bunları bizim öngörmemiz mümkün değil. Sizin damak zevkinizi bilmemiz mümkün değil. Odanızdaki klima bazen arızalı çıkabiliyor. Bunu öngörmemiz mümkün değil. Bizden satın almayan yüzlerce misafirimiz, bakın gece geç saatlere kadar bunlara cevap vermeye çalışıyoruz iyi niyetle. Ama yetişmemiz imkansız. Yani otelde ben dün gezdiğim otelde yirmi tane misafirle karşılaştım. Herkes memnun ama bir misafir bir şeye tanık oluyor orada. Asla bu oteli önerme. Sen niye bu oteli öneriyorsun mesaj atıyor bana. Gerçekten bu motivasyonumuzu etkiliyor. Ama tabii ki biz de hangi şikayeti dikkate alıp hangisini almamamız gerektiği konusunda da e, seçebiliyoruz artık. Buradaki ekibimiz benim otuz ikinci yılım. E, on sekiz on dokuz yıl beraber çalıştığım arkadaşlarım var. Bu anlamda sizlerden ricam, lütfen otellerde benim yaptığım çekimlerin samimiyetle ve olduğu gibi aktarmaya çalıştığını, zaman içerisinde konseptlerin değişebileceğini, Her konsept, yeme içme konsepti değiştiğinde bizim tekrar otele gidip hemen bir daha çekim yapmamızın e, hayatın doğal akışına aykırı olduğunu, bunun çok ciddi zaman aldığını ama otellerin genel yapısı değişmediği durumlarda havuzu, sahili, odaları, genel kullanım alanları fikir vermesi adına videolarımızı yayında tutmaya devam ettiğimizi, açıklamalar kısmında konsept değişikliği olabileceğini özellikle belirttiğimizi e, ve tatil tarihinize göre bu konsepti yazılı olarak bir kez daha teyit etmeniz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bütün bu e, videoyu tabii uzunca zamanınızı aldım. E, bunun için e, tekrar anlayışınızı rica ediyorum. Önemli olduğunu düşündüğüm konulardı. E, tatil rezervasyonu için Tatilyum ekibimizi arayan, E T S Tur'un yetkili satış ajansı olarak bizi tercih eden tüm misafirlerimize bir kez daha sonsuz teşekkürlerimizi sunarak e, bir sonraki keşif duraklarımızda videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Sizleri de takip etmeye ve rezervasyonu bizden yapmaya bir kez daha davet ediyorum ve görüşmek üzere diyorum efendim.